Uçmak için sabırsızlanıyorum. Oley. Aslında ben uçabiliyorum. Ah neyse ki boş vereyim. Oo, çok sabırsızlanıyorum gerçekten. Siz de mi benim gibi sabırsızlanıyorsunuz? Oley. Oo, çok heyecanlanıyorum. Hostes de gelecek. Kekler dağıtar belki. Hmm.
Ay bu arada amma da abarttı. Bu ne ya? Ben uçağa beş kere bindim. Sen binmedin mi?
Bindim bindim. Maşallah top gibi bindim. Çok sabırsızlanıyorum.
Ama uçağın da kuralları vardır. Aynen arabaya benzer ama bu da sadece havada.
Ne demek istedin şimdi?
Demek istiyorum ki uçak çok eğlenceli. Ama içi bulanlar varsa bence uçağa binmesin.
Ay ben havadan korkarım. Bunu unutmuştum. Aman boş ver.
Sen uçamıyor musun? O zaman ne iş, ne uçmak işe yarar?
Ee, bilmiyorum ama uçmayı yine de seviyorum.
Evet, hadi tamam bekleyelim. İnşallah hemen uçar. O zaman görürsün bakalım uçak nasıl.
Evet evet. Hı hı. Uçmayı hiç sevmem de ama neyse. Ay burası benim yerim. Yerimi kapmışsın. Hayır ya, burada arı vız vız yazıyor. Hem ben bile yeri kapmam. Kaptım. Of, Zeliş'le oturamayacağım. Zeliş bu benim yerimi kapmış.
Ay ne var bunda? Biz de arka sırada oturalım.
Tamam ben burada oturayım en iyisi.
Arkası da dolu ya, ben nerede oturacağım?
Burada otur.
Eh, bari ben de orada oturayım.
Oh be. Aa, burnum öyle yaslanma. Ay canım burnum acıdı mı? Doktora gidelim mi? Efendim? Arkamda biri mi konuşuyor? Ay özür dilerim. Oh, o da neydi öyle? Boş ver ya. Aa, burnum. Acıtıyorsun ya. Tamam tamam yapmam. Ay uçağı da hiç sevmiyorum.
Şişko, sana bir sürprizim var.
Neymiş o kanka?
<clears throat> Tahmin et, çantamda ne var?
Salam mı?
Hayret, kazandın, salam var. Almak ister misin?
Ya hayır, benim mide bulantısım sonra oluyor.
Gel al, gel al. Ya uçağı sallatmayın, korkuyorum.
O zaman daha çok sallatalım.
Ya çok korkuyorum.
Ya tamam tamam, kızları biraz korkuttuk ama boş ver. Salam da istemiyorum.
<clears throat> Burada bir garson ya da birisi var mı?
Ya da pilot.
<laughs> Yanlış cümleler kuruyor. Ne biçim bir kız. Türkçe kursuna daha hiç gitmedin mi sen?
Arkadaşıma laf atanı ağzını burnunu kırarım.
Kır da görelim.
Ya. Hmm. Lütfen sakinleşir misiniz? Polet... Hmm. Pilot şimdi gelecek ve sizinle bir konuşma yapacak. <clears throat> Lütfen yerinize geçebilir misiniz? Tamam. Çantanızı kaldırabilir misiniz lütfen? Minişler rahat buradan geçemez.
Ama burada yer yok. Ben sadece buraya sığdım.
Aa, şimdi ben sığdırmasını bilirim. Şöyle.
Aa, sıkıştım.
O zaman arkanıza koyun lütfen. Şimdi pilot gelecek. Konuşma yapacak. Amma da süslü bir kediymiş. Ben ondan ben o olsaydım. Ay ne kadar da para kazanırdım. Düşünsenize milyonlarca. Hmm.
Of ne kadar da konuşmalar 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 bıktım. Hemen anneannemin kurabiyelerini yemek istiyorum. Onlar o kadar lezzetli ki. Hemen uçalım ya. Bu neydi böyle? Haklısın kanka ya. Bu neydi ya?
Beni satıyor musun?
Ee, hayır satmıyorum.
O zaman neden ona kanka dedin?
Şaşırdım. Özür dilerim gerçekten. Affediyor musun beni?
Evet. Tabii ki de affediyorum. Biz en iyi arkadaşım.
Sarılalım mı? Oo.
Yerinize geçer misiniz? İki kediler. Burada rahat dinleyeceğiz be. Sen de bir ya burnuna bir karıştırma. Dinleyemiyoruz. Ay. Tamam tamam. Sen de arkadaşlıktan ne anlarsın ki? Heh. Ay.
Çocuklar tartışmayı kesin. Pilot geliyor pilot. Seslerini şimdiden alıyorum.
Ay, uykum. Hem ben uçak sürdüğümde hiç kimse yatamaz. Kalk. Aa, aa, özür dilerim. Gerçekten bunu yapmak istememiştim. Hem sen neden uyuyorsun? Özür dilerim gerçekten. Ee, gerçekten. Sen de fazla yemek yeme. Kusarsın bir ara ara. Herkes sıraya. Tamam efendim.
Sıra ne demek?
Daha sizlerle demek ki bir sürü işim var. Sıra falan istemem o zaman.
Aa, hanımefendi, hanımefendi.
Efendim?
Hmm, benim acilen tuvalete gitmem lazım.
Tut. Tamam mı? Tut. Disiplinli biraz olun. Fit ve düzgün. Sen ezilmiş dana. Hemen yerine geç. Ama ben dana değilim.
Şişko şişko şişko.
Mi? Mama. Bebek disiplinli demek değil.
Ee, hanımefendi, hanımefendi.
Efendim, yoksa sana da mı dayak atmalıyım?
Şişko küçüklüğünde hiç okula gitmemişti. O yüzden.
Okul mu?
Şişko hiç okula gitmemişti. O yüzden böyle terbiye.
Terbiyesiz insan olamaz. Yoksa tembel mi?
Aynen. Tamam, gidebilirsiniz.
Tamam be. Zaten sizinle de uğraşacağım bir şey yok. Hepsi de tembel.
Uçak sürüyor.
Konuşmayın.
Anne, seni şimdikten daha çok özledim. <laughs> Keşke gitmeseydim.
Ne bu ses de nereden geliyor? <clears throat> Sakinleşir misiniz? Burası anaokulu değil. Disiplinli olmalısınız. Pilotun dediği gibi.
Ama ben annemi özledim.
O zaman bir arkadaşına sarıl.
<laughs>
Gülmeyin, disiplinli.
Annesini özlemiş. Bir yaşındaki kız.
Pilottan, yani pilot diyorum. Pilotu şimdi çağırırım. Yani çağırabilirim. Şimdi sessizlik istiyorum.
Ee, bakabilir misiniz?
Evet.
Ben çok acıktım da.
Yemek servisi yapılmıyor. Çünkü herkes oruç tutmalı. Hmm, oruç mu?
E, evet ya, unuttum, ben oruçluyum.
Evet, o yüzden disiplinli davranın. Oh. Hmm. Yanınızda yiyecek falan yoksa tamamdır. Yok ama bu hanımefendi hep yaslanıyor. Burnumda minicik minicik tomlukçuk gibi acıyor. İsterseniz başka bir sıraya da oturabilirsiniz. Hayır hayır, burası artık benim yerim. Oh. Yapmayın öyle. Koltuk aşağı iniyor ya.
Şişko, sen oruçlu değil misin? Ben sana salam verdim.
Olamaz. Au, aa, unuttum. Şimdi bütün orucum bozuldu ya.
Bozulmadı, Allah kabul eder çünkü bu benim suçumdu.
Özür dilerim. Bu senin de suçun değil. Vuf vuf.
Tamam, artık disiplinli olacağım. <clears throat>
Zaten çok da yemek yediğin yok. Of, sanki bu tatlısın çayını içmiş gelmiş. Sanki oruç tutmaya benziyor ya. Sanki oruç tutmamış. Of.
Hayır, uçak deprem oluyor.
Uçak!
Allah!
Uçak! Allah'ım Allah'ım yardım et. Ölmek istemiyorum.
Allah'ım yardım et.
Tamam, herkes sakin olsun. Havadaki şeyleri takın. Hemen havadaki şeyleri takın. Takın.
Anneannemin kurabiyelerini yemeyeceğim, vereceğim. Allah!
Aa, kurtarın beni, hepsini üstüne.
Aa!
Çantam gitti. Çantam düştü. Aa!
Oh. Allah, çantanın içine belki gidebilirim.
Bu neydi böyle? Bir daha asla.